Bugün size dünya dışı yaşamın ayak izlerini anlatacağım. Bu öyle heyecan verici bir gelişme ki biraz düşündüğünüzde tüylerinizi diken diken ediyor. Evet, evrende yalnız olmayabiliriz. Başka bir yerlerde canlı varlıklar olabilir. Mikrobik yaşam bile olsa bu dünyanın yaşam alanı dışında gerçekleştiği için oldukça heyecan verici ve sıra dışı bir durum. Bugüne kadar dünya dışı yaşamı hep Mars gezegeninde aradı insanoğlu. Güneşe uzaklığı dünyayla benzer olan bu gezegende yaşam olabileceği, olmasa bile yaşamın yeniden başlatılabileceği düşünüldü. Öyle yoğunlaştık ki buraya şu anda bile üç ülkenin üç farklı aracı Mars gezegenine ulaşmak için gidiyor. NASA'nın Mars aracı Perseverance ise Mars gezegenindeki mikrobik yaşamı kanıtlayabilmek için Mars'taki Jezero kraterine inecek ve burada bir de helikopter uçuracak. Evet, tüm dikkatler Mars'tayken bambaşka bir yerden, dünyanın en yakınından geldi sürpriz haber. Büyüklüğü açısından Dünya ile benzerlik gösterdiğinden Dünya ile kardeş gezegen veya dünyanın ikizi olarak da bilinen Venüs'te bilim insanları heyecanlandıran çalışmaya imza attı. Peki Venüs nasıl bir gezegen ve ne bulundu ki herkesi bu kadar heyecanlandırdı? Venüs ya da diğer adıyla Afrodit, çekicilik, tutku, istek ve sonsuz aşk tanrıçası. İnsanlığın ilk çağlarında Venüs gençliği, dişiliği ve güzelliği simgelerdi. Duyguları, aşk hayatını, şehveti yöneten efsanevi dişi gezegen Venüs. Dünyadan çok farklı bir gezegendir Venüs. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi oldukça ilginçtir. Çünkü hareketi hem çok yavaş hem de ters yöndedir. Eğer Venüs'te bir gün yaşasaydınız, dünyada tam iki yüz kırk üç gün geçmiş olacaktı. Güneşin batıdan doğup doğudan battığını ve gökyüzünde çok yavaş ilerlediğini görecektiniz. Aynı zamanda Venüs'ün dönme hareketi ve yörünge periyodu sanki aynı tarihe tesadüf ediyormuş gibi Venüs ve Dünya birbirlerine en yakın olduğu anda Venüs daima aynı yüzünü göstermektedir. İşte bu sıcak gezegen daha önce Amerika ve Rusya tarafından bir araştırma alanına dönüştürülmüş. Defalarca uzay aracı gönderilmiş.
Venüs'ün kavurucu sıcağı yapılan ölçümlerde bir fırının içini andırıyor. Kalın bir karbondioksit tabakasından oluşan atmosferi Venüs'ü dev bir seraya dönüştürüyor. Uzay araçları her seferinde ya başarısız oluyor ya da yüzeyde çok kısa bir süre kalabiliyordu. Amerika'nın Mariner, Rusya'nın Venera isimli araçları onlarca kez Venüs'e ulaşmaya çalışmıştı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çok kısa bir süre Venüs'e inmeyi başaran Venera dokuz isimli Rus aracının yüzeyden elli üç dakikalık aktarımları sırasında Venüs yüzeyinin yaklaşık otuz beş inç doksan santimetre yükseklikten ilk resmini çekip iletti. Aslında bunlar başka bir gezegenin yüzeyinden alınan ilk fotoğraflardı. Lander'ın üç yüz altmış derecelik tam bir panorama iletmesi gerekiyordu ancak kameradaki iki kapaktan biri açılmadığı için yalnızca yüz seksen derecelik bir panorama alındı. Aydınlatma dünyadaki bulutlu bir güne benziyordu. Görüntü iniş aracının etrafında serpilmiş düz kayaları açıkça gösteriyordu. NASA'nın Venüs'e gönderdiği Pioneer keşif uydusu ise gezegenin yüzde seksenini kaplayan bir yüzey okyanusunun izlerine rastlamıştı. Bu da gezegende geçmişte büyük miktarda su bulunduğunun kanıtıydı. Venüs çok sıcak ve kendisini koruyacak bir küresel manyetik alana sahip değil. Gezegende bulunan su milyonlarca yıl önce buharlaşarak atmosfere yükselmiş ve gezegeni daha da sıcak bir yer haline getirmiş. İşte böylesine sıcak ve asit yüklü bulutlarla çevrelenmiş gezegende yaşam belirtisi bulmak çok zor gibi görünse de, bilim insanları yaptıkları araştırmada Venüs gezegeninin atmosferinde bulunan asit yüklü bulutlarda mikropların yaşamlarını sürebileceği fosfin adlı bir gaz tespit ettiklerini ve bunun da dünyaya benzer bir yaşam belirtisi olduğunu duyurdu. Venüs'ün etrafını çeviren bulutlarda fosfin gazı olması, bulutlarda canlı mikroorganizmalar olabileceği anlamına geliyor. Peki canlı yaşamının ayak izi dediğimiz fosfin gazı nedir? Neden canlı yaşamın kanıtı sayılıp bu kadar heyecan veriyor bizlere? Bir fosfor ve üç hidrojen atomundan oluşan fosfin, mikropların yaşamı için uygun olsa da dünyada kimyasal silah olarak kullanılan oldukça zehirli bir gaz türü.
Burada fosfin gazı konusunda kesin bir otorite olan ve yaklaşık on yıldır fosfin gazı üzerinde çalışan moleküler astrofizikçi Clara Souza Silva'nın söyledikleri çok önemli. Clara Souza Silva şu anda Venüs gezegeni ve burada bulunan fosfin gazı hakkında yapılabilecek en makul açıklama kulağa çok çılgınca gelse de hayat belirtisinden başka bir şey değil diyor. Astrofizikçi Silva bu buluşun oldukça önemli olduğunu ifade ederek eğer fosfin varsa hayat da vardır ve bu durum evrende yalnız olmadığımız anlamına gelir. Bu durum aynı zamanda hayat formlarının galakside çok yaygın olduğunu ve diğer gezegenlerde de muhtemelen yaşamın olduğuna işaret eder ifadelerini kullandı.
So I did spend many years just looking for alien death and alien meth and found nothing.
Gökbilimciler söz konusu fosfin bulgularını ilk olarak Hawaii'deki James Clerk Maxwell teleskobu ile keşfederken, araştırma daha sonra Şili'de bulunan Atacama Büyük Milimetreli Array Radyo Teleskobu ile de teyit edildi. Dünyada bulunan dev teleskoplar uzaydaki kimyasal ve diğer gökyüzü objelerinde yaşanan değişimleri incelemede sık sık kullanılıyor. Öte yandan Venüs'te bulunan fosfin gazı milyarda yirmi parçacık oranında tespit edildi. Araştırma sonuçları bilim insanlarını dünya dışı yaşamın varlığını doğrulamaya ya da alternatif bir açıklama bulmaya itmesi bakımından bir dönüm noktası niteliği taşıyor. Evet, bana göre ise daha gelişmiş yaşam formlarının olduğu neredeyse kesin gibi. Ancak yine de bilim insanlarının bu formları kesin olarak ispatladıklarında varlıklarını kabul edeceğiz. Şimdilik sadece küçük bir başlangıç diyebiliyoruz, hem de hiç ummadığımız zamanda ve tahmin edemeyeceğimiz yerde. Sevgiyle, saygıyla, hoşça kalın.